sattı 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 bitiremedi ya. Allah'tan korksun. Bir baş bakar. Halkına doğruları söylemez. Halkına yalan söyler. Halkından kaçar. Biz onda ne bekleriz? Biz bir şey beklemiyoruz. Irak'ı hale getirttirdik. Mısır'ı hale getirtirdi Suriye'yi hale getirtirdi, getirtirdi Daha Libya'yı hale getirtirdi Bunlardan ona ne? O Türkiye'ye baksın. Türkiye'den uğraşsın. Türkiye'deki, Türkiye'deki halkına baksın. 1 Mayıs'ta olanları gördünüz. Bu halkına yapılan bir zulüm değil mi? Polisine halkı karşı karşıya getiriyor. Eğer ki her oy verirse ben o her zulümlere demiyorum. Tamam mı? Diyeceklerim bu kadar. Utansın, arlansın, yalan söylemesin halkına dönsün. Ulusal kanal gösterdi. Halk TV, Kanal B, bir tane de başka bir kanal var ismi Bengi Türk. Bunlar verdi. Öz bir kanal. Ya siz var Türkiye'de yaşamıyor musun kardeşim? Türkiye'de olanlar görmüyor musun? Yasak Bu yalnız. Türkiye'de olan neye yasak ya? Niye yasak yani, ki? Yasak Yayın yasak korkmasınlar bir gün sıra onlara da gelecek. Halkında kaçan hiçbir yere varamaz. Varamaz. Bugün burada şeyde Ankara'da Silahları dolduruyor, Suriye'ye gönderiyor, anarşitleri doldurmuş ya. Gece gönderiyor, Esad'ı bombalıyor. Kim etti? Esad etti. Kardeşim Esad bize ne? Ben kendi halkıma bakarım. Ben halkıma çaba gösteriyorum. Halkını dolansın ya onlara yediriyor, içiriyor. Millet çöplerde ekmek topluyor. Bugün fakir çöplerde ekmek topluyor.